Merhabalar arkadaşlar. Bugün tavuklu nohutlu pilav yapacağım sizlere. Bu tarifi çok beğeneceğinize eminim. Şimdi tavuklarımızı haşlamaya bırakıyoruz. Arkadaşlar iki litre suya üç tane tavuk butlarını atıyorum. Ben düdüklüde kaynatacağım. Bir tane soğanımı ikiye bölüyorum ve atıyorum. Tavuğun sası kokusunu alıyor. iki tatlı kaşığı da tuzumu ilave ediyorum. Sonra düdüklümüzü kapatıyoruz. yirmi dakikaya kadar tavuklarımız pişecektir. Arkadaşlar şimdi pilavımızı yapmaya başlıyoruz. yirmi beş gram tereyağı, yirmi beş gram margarin, yarım çay bardağı da sıvı yağımızı koyuyoruz. Bunlar eridikten sonra iki su bardağı yıkadığımız pirinci içine koyacağız. Eriyen yağımızın içine pirinçlerimizi aktarıyoruz. Ve bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ilave ediyoruz. Şimdi pirinçlerimizi iyice kavuracağız. Hemen hemen üç dakika kadar kavuralım. İyice kavurduğumuz pirinçlerimizin içerisine bir su bardağı kadar nohutumuzu ilave ediyoruz. Ve bir çay kaşığı karabiberimizi de ilave ediyoruz. Biraz da böyle karıştıralım. Şimdi böyle iyice pilavımızı diziyoruz. Üzerine tavuklarımızı aktarıyoruz. Bu esnada pilavımızın altını kısıyoruz. Ve üç su bardağı tavuk suyumuzu ilave ediyoruz. Bu şekilde ağzını kapatıyoruz ve pişmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, pilavımız pişti. on dakika demlendirdikten sonra servis yapabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım lütfen.